Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Arkadaşlar bugünkü videomda hedef belirlediğiniz kişiyi WhatsApp'ta nasıl izlersiniz onu göstereceğim. İzlemek tam olarak nedir arkadaşlar? Onu hemen açıklayayım. Karşı taraf son görülmesini gizlemiş ve benzeri her türlü durum olabiliyor. Ve siz de bunları bana ilettiniz ve ben de buna uygun bir uygulama buldum size. Bu uygulama sayesinde karşı taraf WhatsApp'a ne zaman girmiş, çıkmış, kaç saniye WhatsApp'ta durmuş, bunların hepsini detaylı bir şekilde gösteren bir uygulama buldum. Şimdi bu uygulamayı göstereceğim. Fakat videoya geçmeden önce bir ufak bir hatırlatma yapacağım. 1 Haziran'da biliyorsunuz ki önceki videolarımda da hatırlattım. Bu videomda da hatırlatma gereği duydum. 2050 TL ve 300K Instagram çekilişi yapacağım. Onun da detaylarını açıklama kısmındaki bıraktığım linkten gidip öğrenebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz link sizde açıklama kısmında olacak. Bu linki gidiyoruz. Uygulamamızı indireceğiz. Reklamı geç diyoruz. Açılan pencereyi kapatıyoruz. Tekrardan reklamı geç diyoruz. Şimdi burada 5 saniye bekleyeceğiz. Ve sonra linke git diyeceğiz. Linke git diyoruz. Açılan pencereyi kapatıyoruz tekrardan. Linke git diyoruz. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu. Bu Play Store'da mevcut. Zaten ben size bu Play Store'da indirilecek. Buradan indirin arkadaşlar. Zaten telefonunuza direkt otomatikman iner. Şimdi ben de zaten indirildi arkadaşlar. Hemen uygulamamıza geçelim. Şimdi uygulamaya ilk girdiğinizde böyle bir ekrana karşı karşıya geleceksiniz. Bu ekran nedir? Bu ekran kullanım koşulları arkadaşlar. Kullanım koşullarını kabul ediyor musunuz diyorsunuz. Diyorlar. Siz de alt taraftan kabul ediyorum demeniz lazım. Demezseniz uygulamaya giremezsiniz. Bu arada arkadaşlar bu uygulama bir süreyle. Bu süreyi ben tam olarak bilmiyorum. Fakat ben bu uygulamayı yaklaşık bir yanlış değilsem 4-5 ay önce kullanıyordum. Şu ana kadar benim süremin bitmiş olması lazım. Fakat şimdi göreceğiz. Kabul ediyorum diyorum. Evet arkadaşlar, tam da tahmin ettiğim gibi ücretsiz üyelik süreniz bitti. Şimdi arkadaşlar siz girdiğinizde sizinki tabii ki üyelik süreniz bitmemiş olacak. Şimdi ben buradan, yani sürem bittiği için ben buradan ücretli şekilde alabiliyorum. Fakat almayacağım arkadaşlar. Siz de almayın, tavsiye etmem. Çünkü gereksiz bir şey arkadaşlar buna para vermek. Yani boşuna böyle şeyler için parayı çarçur etmeye gerek yok.
Sizi böyle bir ekran karşılayacak arkadaşlar. Bu ekranda ilk önce takip edeceğiniz kişinin yani bir isim bulun. Kişi 1, kişi 2 de yazabilirsiniz. Yani size bildirim gelecek. Yani mesela ben buraya Kezzap yazdım. Kezzap çevrimiçi diye size bildirim gelecek. Yani hangi isimle gelmesini istiyorsanız onu buraya yazın. Bura Türkiye kalsın, burayı ellemeyin. Veyahut da yabancı numarayı takip ettirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Altta da başında 0 olmadan girin. Mesela arkadaşlar 0555 değil, 555 555 55 55 olarak giriyorsunuz ve alt taraftan takip etmeye başla diyorsunuz ve size numarayı takip ediyor. Anlık olarak SMS bilgilendirmesi geliyor. Şimdi ben bu detayları nasıl öğrenebilirim derseniz alt tarafta iki kişi var, görüyorsunuz. Hande ve Necmi. Şu şekilde şuraya tıklayarak bütün detaylarını, her şeyini görebiliyorsunuz. Şimdi o detaylara da geçeceğiz. Hatta geçelim arkadaşlar. Mesela şu an Cansu'ya bakıyoruz. Cansu şu an yani son giriş tarihi çevrim içi. Şu an WhatsApp'ta yani son görülmesi kapalı olsa dahi burada gözükür. Yani ne olursa olsun. Ve alt tarafta Cansu WhatsApp'a 22.46'ya 38 saniye geçe girmiş ve 52 saniye geçe çıkmış. Toplamda 14 saniye WhatsApp'ta kalmış. Alttaki de bakarsak 1 dakika 7 saniye, 17 saniye, 5 saniye, 5 saniye, 17 saniye. Gördüğünüz gibi bütün detaylarını burada görebilirsiniz. Ve bu kişinin şu an son görülmesi kapalı arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz kişinin. Yani her ne olursa olsun, açık da olsa kapalı da olsa burada detaylı bir şekilde analiz sunar size. Şu şekilde uygulama içinde de sol üst köşede arkadaşlar 3 tane çizgi var. Buraya tıklayarak da telefon ekle, başka bir telefon numarasını takip etmek istiyorsanız, fakat bunun için premium üyesi olmanız lazım. Anlık rapor var arkadaşlar, ikincisi de anlık olarak kişi çevrim içi mi, ne yapıyor ne ediyor arkadaşlar onun hakkında. Detaylı rapor, yani yaklaşık 2 gün, 1 hafta, 1 ay, yani böyle detaylı eski dönük raporlara da buradan bakabilirsiniz. Dil ayarı Türkçe mi olsun İngilizce mi ve benzeri arkadaşlar. Alt tarafta iletişim var. Uygulamanın yapımcısıyla da iletişime geçebilirsiniz. Herhangi bir sorununuz, sıkıntınız olursa gördüğünüz gibi uygulama bu şekildedir. Diğer videolarımdan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bana destek olmak için de videoya like atabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz video fikirleri olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Birazdan da çekiliş var. Açıklama kısmına linkini koyacağım. Mutlaka ve mutlaka okumayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Hepiniz hoş kalın, hoşça kalın.